Merhaba arkadaşlar. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi bana bir soru sorulsa, dense ki en sevdiğim cümle nedir? Veya seni en çok etkileyen cümle nedir diye açık ara vereceğim cevap şudur: vebal altında kalmak. Şimdi Bahçeli ve Erdoğan ikilisi son yaptıklarıyla beraber tarlasında çalışan ve alın teri döken köylümüzün, fabrikadaki işçimizin, okullarımızdaki öğretmenlerimizin, devlet dairelerindeki memurlarımızın, çocuklarımızın, kendine gelecek kurmaya çalışan gençlerimizin, çocuklarının karınlarını doyurmaya çalışan anne ve babaların, Mustafa Gazi Mustafa Kemal Paşa önderliğindeki Cumhuriyet Devrimi kadrolarının, bütün şehitlerimizin ve onların yetimlerinin ve öte yandan da oradan ihraç ettikleri gencecik pırıl pırıl beş tane teğmenimizin vebali altında kaldılar. Şimdi şöyle bir meseleyle ortaya çıktılar. Diyorlar ki işte barış ve demokrasi getireceğiz ülkeye. İşte bunun içinde e, sarf malzemesi olarak kullanılan Abdullah Öcalan'ı öne sürdüler. Eline bir tane metin verdiler. Bunu okuttular. İşte Türk-Kürt kardeşliğini sağlayacaklar. Bir barış ve huzur ortamı getirecekler efendim. Ya buna niyetliyseniz hakikaten yani bu ülkede barış, demokrasi vesaire gibi bu tür söylemlere gerçekten inanıyorsanız yapacağınız tek bir şey var. NATO'dan çıkarsınız. Yapacağınız tek bir şey var. Gümrük Birliği anlaşmalarını elinize atıp parçalar yırtar atarsınız. Hakikaten böyle bir ciddi niyetiniz var. Emperyalist ülkelerle vardığınız bütün mutabakatları ortadan kaldırırsınız. Bu ülkenin sizin bahsettiğiniz gibi Türk-Kürt kardeşliği, barış ortamı yaşamak gibi meselesi derdi yok. Zaten bu insanın Türkleri ve Kürtleri bir yerde barış içinde yaşıyorlar. Yani siz şunu hiç gördünüz mü? Bir yerde grev yapılıyor. Emekçiler dökülmüşler fabrikaların önünde. Hayır sen giremezsin. Sen Kürt değilsin. Burası Kürtlerin grevi. Veya sen buraya dahil olamazsın. Bu Türklerin grevi. Böyle bir şey yok. Hepsinin kaderi ortak. Hepsi birer emekçi ve hepsi de bunun bilincinde. Siz bunun bilincinde olmasanız dahi. Şimdi olay nasıl başladı? Bütün bu noktalara nasıl geldik? Bir anda Devlet Bahçeli çıktı ortalığa. Sanki babasının dükkanına arkadaşını davet eder gibi Abdullah Öcalan'ı meclise davet etti. Şimdi ardından bir şaşkınlığa düştük neler oluyor diye. Ha sonra da şunu algıladık. Şunun farkına vardık.
Meğerse bunlar Kürt siyasi hareketinin başına artık kesin bir lider olaraktan Abdullah Öcalan'ı yerleştirmeye karar vermişler. Ne için? Şimdi ondan bahsedeceğiz. O noktalara doğru olayın da evrildiğini hep beraber göreceğiz. Şimdi bütün bu olaylardan, bu gelişmelerin akabinde işte İmralı görüşmeleri, heyetler gitti geldi. En sonunda Pandora'nın kutusu açıldı. Şimdi o Abdullah Öcalan'ın eline verdikleri mektuptan şunu anladık biz. İşte burada P K K'nın tasfiyesinden bahsediyor ya, hayır efendim, burada doğrudan doğruya Cumhuriyet'in tasfiyesinden bahsediyorlar. Başka hiçbir şey yok mektubun içerisinde. Var güçleriyle, bütün güçlerin yetebildiği kadarıyla tamamen Cumhuriyeti tasfiye etmek için işte yeni anayasa, barış, huzur ortamı, demokrasi ortamı vesaire bunlarla beraber bir anda ortalığa çıktılar, ortalığa yayıldılar. Şimdi biz zaten şuna alışkınız. Nerede böyle bu ülkeye demokrasi getireceğiz lafını duyuyorsak o ülkenin parçalanmaya doğru götürüldüğünü çok iyi algılayabiliyoruz artık. Bunun farkına vardık hep birlikte. Şimdi burada belli niyetler var tabii. Böylesi bir girişimde, Abdullah Öcalan'ın eline mektup verip okutulmasında vesaire. Bu niyetlerin de iki boyutu var. Bir tanesine emperyalist cepheden bakmak gerekiyor. O cepheden baktığımız zaman da zaten Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Sözcüsü Brian Hooks denilen vatandaşın söylemlerinden bunu anlıyoruz. Adamcağız diyor ki, şimdi Suriye'nin kuzeydoğusunda IŞİD'e karşı mücadele ettiğimiz ortaklarımıza, ki burada doğrudan doğruya P Y D'yi kastediyor ve bu ortaklıktaki eleştiren de belki Türkiye daha rahat edecektir diyor. Böyle bir söylemde bulunuyor, söylemde bulunuyor. Bunun meali ne? Meali şu: ey arkadaşım, sen benim burada kurmuş olduğum bu Kürt devletine sakın laf etme, söz etme, müdahale de etme. Ben senin eline bir tane malzeme veriyorum. İşte malzeme de nedir? Abdullah Öcalan'ın okumaya çalıştığı vesaire mektuptur. Onunla oyalan, onun etrafında debelen kendi iç siyaseti buna göre şekillendir. Daha ne istiyorsun? Bunu söylüyor. Bir de buradaki ikinci bir niyette Tayyip Erdoğan tarafından bakmak gerekiyor. İşte bir anda Hüdapar'ı yanına aldı. Hüdapar'la birlikte bir takım açılımlar yapmaya çalışıyor kendince. Buradaki niyeti şu: yeni Türkiye, işte barış, demokrasi vesaire. Bütün bu söylemlerin altında Kürt siyasi hareketini tarikatlarla buluşturmak var. En nihayetinde de tamamıyla e, Türkiye'nin kendi yönetim biçimini şeriata doğru evirmek diye bir kaygı var. Bütün bu hareketlerinin ve bütün bu oluşumların ortaya koymaya çalıştığı şeylerin Altında yatan sebep tamamen bunlardan ibaret. Şimdi önümüzdeki günlerde göreceğiz. Önümüzdeki günlerde bir kitle ortalığa çıkacak. Tayyip Erdoğan'a diyecek ki, hey Tayyip Erdoğan, Türkiye seninle gurur duyuyor. Fakat biz ısrarla şunu söyleyeceğiz. Hayır efendim, biz sizinle gurur duymuyoruz. Biz sizleri bu düşüncenizle, siyasi oluşumlarınızla ve bütün niyetlerinizle birlikte bu ülkenin bir milli güvenlik sorunu olarak görüyoruz biz sizleri. Bunun başka bir izahı da yoktur. Şimdi Zelenski'nin düştüğü durumu hep beraber gördük. Beyaz Saray'da, Oval Ofis'te gitti Trump'ın karşısında sanki Şamaroğlanı gibi işte bir anda Beyaz Saray'dan kovup attılar adamı. İşte emperyalizmle beraber onlarla özdeş, onlarla birlikte politika üretmenin sonucu budur. Bu yarın bizim ülkemizi yöneten iktidarda bu kişilerin başına gelecek olan şey de budur. Fakat onlardan öte, hepsinden öte ısrarla ve tekrarla biz şunu söylüyoruz. Bu proje kendi ellerinde patlayacak ve kesinlikle kesinlikle Cumhuriyet'in değerleriyle oynanmasına asla ve asla izin vermeyeceğiz. A K P, Tayyip Erdoğan ve onun yanında Devlet Bahçeli ve bunların temsil ettiği zihniyet topyekün hepsi bu ülkenin milli güvenlik sorunu haline gelmiştir. Bunların bu ülkeye verecekleri birçok hesap vardır. Daha Devlet Bahçeli Sinan Ateş'in katledilişin cevabını kendi tabanına anlatamadı. Bunu açıklayamadı. Ve bugün defalarca bu ülkeyi böldürmem diye bas bas bağırdığı, bölmelerine izin vermem diye karşılarına dikildiği Abdullah Öcalan yan yana geldi. Kaldı ki kendi tabanına bunu nasıl anlatabilecek ve bunu hangi açık sözlükle, nasıl o kitlenin gözleri içine bakaraktan bunu savunabilecek çok merak ediyorum doğrusu. Şunu son kez şunu söyleyelim ve programı sonlandıralım. Bugün Cumhuriyet'in değerleriyle oynayanların sonlarının ne olduğunu tarih çok güzel bir şekilde yazmıştır ve önümüze koymuştur. Bu ülkeyi sizin bu art niyetli düşüncelerinizle yapmak istediğiniz bu kötü niyetli hareketleri asla teslim etmeyeceğiz. Çünkü bu ülkeye sahip çıkan koca bir emekçi kitlesi var ve bunlar bir duvar gibi hepinizin önüne de dizilecek. Bundan emin olabilirsiniz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.